Büyük ihtimalle de alınan bilgilere göre de DAEŞ terör örgütü tarafından gerçekleştirildiği ifade ediliyor. Tabii bu DAEŞ terör örgütü taşeron da olabilir, bizzat kendisi de planlamış olabilir ama ne olursa olsun Türkiye'nin istikrarına karşı, Türkiye'nin bölgedeki onurlu duruşuna karşı yapılmış bir eylem olarak görüyoruz. Ve özellikle de Sultanahmet'in seçilmesi, yabancı turistlerin bol olarak bulunduğu, fazla olarak bulunduğu bir mekanın seçilmesi de direkt Türkiye'nin menfaatlerine karşı işlenmiş bir cinayet olarak görüyoruz. Yabancı sermaye istikrarlı ülkeleri tercih eder. Yatırım yapmak isteyen yerli ve yabancı insanlarımız o şehrin ve ülkenin öncelikle güvenli olup olmadığına bakarlar, mevzuatlarına bakarlar. Şimdi hedeflenen de Türkiye'nin özellikle küresel refah pastasından daha az pay alsın diye, daralan piyasalarda Türkiye'ye yatırım daha az yapılsın diye de işlenmiş olabilir.